Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle girelim şu hesaba. Şimdi kutu açılımı yapacağız. Bugün girecek mi? Giriyor mu? Haydi. Haydi. Aa. No. Ya bir git ya. Ya şimdi ben hesaba girip geleyim. Yanlışlıkla giriş yapmadan oynaya tıkladım. Ya bilerek aslında hesap orada sandım. Yanlış. Girdim benim hesaba. Arkadaşlar 5 dakika geldim arkadaşlar. Şöyle oynayabilirsem ses kısalım. 85. Şimdi arkadaşlar ben 8 bit aldım. Önce alamamıştım galiba. Patato kim ya? Kulübe mi girmiş? Bilmiyorum. Şöyle nani çıktı. Nani'miz var. Bakın nani çıkmıştı. Çok mutluyuz. Yıl çıkmış mıydı? Onun videosunu almamıştık galiba. He, vardı. Bir de o zaman ondan sonra yeni karakter de geldi. Onu izleyenler çoktur. Şöyle kupa kasacağım dedim. Şunu hiç sevmiyorum. Bekleyin arkadaşlar şöyle.
Ayı attım. Ayı atladı. Arkadaşlar ayı bıraktı, atladı.
Tamam.
Bırak oraya bitti.
Arkadaşlar şöyle bir şey varmıştı. Ay ne yaptım ben? Ay şundan kupa kasabilsek de gitti değil mi o? Ben şöyle bugünkü hedefim şeyde birinciliğe oturmak. He, bu arada Muhammed arkadaşım, sınıf arkadaşım Muhammed Dümen beni kanalında beni reklam yapacaktı. Ben onu yaptım. Siz de biliyorsunuz. Dur.
Ama o beni yapmadı. Tamam dediğine rağmen yapmadı. Ben sözümde durdum dediğim gibi.
Aa, kutu geldi.
Ama o durmadı. Dur.
Bak bir tane kutu geldi. Oha, bir tanesi geldi. Bir tanesi geldi. Şimdiden küçük kutu gelecek.
Şöyle.
Az kaldı.
Tamam, sus artık.
Minnacık kutu.
Dur bak. Şunu kesebilsek nedense. Aa! Ah, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Gelirse bu gebertir beni. Asya neden herkes bu?
Aa!
Bak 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 yere.
Aha, benim takımım Frank. Yes, benim takımımda Frank var.
Asya. Şu boğular neden bu kadar gıcıklanmış?
Mehmet, ben ölmedim. Benim daha takımım var.
Neyse dur. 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 Aldım 10 kupayı. 10 diyorum, 10 oldu yine.
Ben peynir yedim arkadaşlar. Tadı çok güzeldi.
Sus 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 sus.
Bak arkadaşlar.
Piper. Piper. Ya git ya, ya git ya. 10. oldum ya. Neyse. Zirveye çıkacağım ya.
Git lan.
Zirveye çıkmak kolay değil. Zirveye çıkmak kolay bir yastıklara değil.
Zirveye çıkmak kolay kolay değil.
Şah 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 gibi.
Zirveye çıkmak kolay. Değil.
Şundan iyi, ben neden bu kadar sevdim?
Zirveye çıkmak kolay değil.
Önceden de vardı da ilk kez oyuna başlıyordum böyle.
Zirveye çıkmak kolay kolay değil.
İlk böyle nasıl?
Bütün takımlar geldi buraya. Dedi kolay dedi dedi dedi.
Gelsem. Lan ben bunun ayarını bunu çok zor kullanıyorum ya.
Dedi kolay kolay dedi dedi.
Hiç kullanamıyorum.
Dedi kolay kolay kolay.
Şöyle kim nani olur olmaz hemen 12 filan yaptı şimdi ya. Nasıl bir rekorcuyum. Bak pislik. Yükümü çaldı. Adam öldürüyorum öyle yük geliyor sadece.
Bak ne geldi?
Bak bayağı bir kupa kasıyor. Şöyle arkadaşlar kamera yakışıklı Yansıtırdım. Maalesef. Yansıtamıyorum. Ben şu an bu oyundayım. Hadi ama şunu ben açacaktım dediği gibi Abdülbaki'nin. Doğru diyor.
Lan 8 9.
Bak burada. Hepsini açmış.
Hepsini açmadım.
Hadi ver küçük kutuyu açacağım.
Sen daha açmayacağız. Tamam, küçük kutuları aç.
Hemen şöyle şey yapayım. Öldüm ben, öldüm, dur. Hadi kes lan. Kes lan beleşik.
Aç kendine bir tane daha küçük kutu var.
Hani şurada var. Şurada bir tane daha bekliyorum. Bas bas git. 46 canlar. Oy, oy.
Ben büyük kutuyu niye açtım? Şaka yaptım, bir şey değil.
Nani çıktı? Nani? Nani çıktı? Nasıl bir şans bu? Arkadaşlar Abdülbaki telefonda oynuyor. Nasıl? Ya onda da bu hesaba da geçen Nani çıktı. Onda da şimdi Nani çıktı. Yani çok çok şanslıyız ya. İki gün yani dün de Nani çıkarttım. Bugün de Nani çıkarttık. Bakın şöyle Nani'miz var. Nani. Jesse'yi de aldık. Oh. Tamam dur belki bu senin hesabın artık.
Artık ben hep bununla oynamayacağım. Hep bununla.
Bak ilk destansı.
Artık ben hep bu hesaba girmeyeceğim.
Tamam da. Nasıl Nani çıktı ya? Hüseyin Mert abi al beni.
Dur.
Hüseyin Mert abi al beni. Aa. Kardeşimin elinden Nani çıktı. Nani. Bunda değil ha. Kardeşimin elinde. Ya geç. Vurma. Vurma. Sen Mert abi almazsan ben ne yaparım? Özel hareketle baskın yaparım. Bakalım yalanım yok. Rüyamda seni. Hop işte geliyor. Özel harekat. Harekat. 20 can o. Ha, vurma. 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 Vurma.
Al beni montaj. Hüseyin Mert. Hüseyin Mert al beni. Wow. Gezersin alırsın. Hesabın güzel mi?
Hesabı nasıl? Abi hiç efsanevim yok.
And the burning continues.
Hiç efsanevim yok. Bir tane gizemlim var.
Destansım. En çok istediğim destansı bu. Frank. En çok istediklerimden de bu. Yani en çok istediğim karakter bir Frank, iki de iki Leon, 3 Spike, 4 Amber. Sonra Albay Ruffs. Ya abi çıldıracağım ya. Nasıl nani çıktı ya? Çıldırdım da. Karakter çıkınca hıyarlı çocuklar oldu.
Aa, ultisi olmuş benimkinde.
Mega kutudan nani.
Aa, benimkinde ulti doldu ya.
Videoda nani. Video neden uğurlu? Gel. Frank'la oynasaydım Frank çıkardı. Ha, büyük kutu geliyor.
Ya sonra da ben açarım.
Abi ya zirveye çıkamıyorum.
Ben bunu açamayacağım.
Adam nasıl kasmış? Neyse eşit sayılırız. Arkadaşlar ben kahvaltımı yapıp geliyorum.
Ben de.
Bay bay. Sonra hemen sizin için 2 saniyesi.
Arkadaşlar babam ekmek almayacak.
Bay bay.